Tavuk ayağındaki damarlarla oynarsanız o tavuk ayağını bu şekilde hareket ettirebiliyormuşsunuz. Şuna bak. Kayıttayız lan. Allah. Bak bugüne kadar dana dili mi desen, koç yumurtası mı desen. Bunların hepsini denedim. Bir bu kalmıştı. Arkadaşlar tam olarak da böyle bir tavuğun ayağına ihtiyacımız olduğu için atladık, kümese geldik. Kümesten tavuk kestiriyoruz şu anda. Evet arkadaşlar.
İçeride.
Ve orada bir tane tavuk kestirdim. Ve ürünlerimiz tam olarak da burada. Bizim evde tahta kuruları basmış. Böyle bizim tahtayı kemirmişler. Bakın arkadaşlar. Bu ne lan? Bak şurada ipler var. Şu iplerden 3 tane olacak. Onun için ben birazcık daha şuradan keseceğim tavuk ayağını. Tam caniyimdir ha. Ya bu arada videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. <laughs> Şaka oğlum, hiçbir şey yapmıyorum ya. Eklem yerinden birazcık aşağısında kestim ve şuradaki çıkan ipleri görüyor musun? Bak görüyor musun? Bak açık, kapalı. Açık, kapalı. Böyle tavuk parçasını alalım. İkram yemek ister misin? <laughs> Ben ne yapıyorum, delirdim ben.